İnsan hayatında bazı geceler vardır. Öyle geceler ki sadece zaman değil, kalpler de aydınlanır. İşte o gecelerden biri de Miraç Kandili'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da semaya yükselip Rabbine kavuştuğu o mucizevi yolculuğun yıl dönümüdür bu gece.
Miraç sadece bir yükseliş değil, sabrın, teslimiyetin ve rahmetin simgesidir. O gece ümmetine 5 vakit namaz hediye edilmiştir. Yani bizim her secdemiz aslında o kutlu yolculuğun izini taşır.
Bu yüzden Miraç Kandili, dua ve affın kapılarının sonuna kadar açık olduğu bir gecedir. Eğer kalbin kırık, gönlün yorgunsa, tam da o gece Allah'a yönelmenin vaktidir. Peki Miraç Kandili ne zaman? Bu yıl Miraç Kandili 15 Ocak 2026 Perşembe gecesi, yani Cuma'ya bağlayan gece idrak edilecek, o geceyi boş geçirme. Belki de duaların kabul olacağı o an tam da o gecededir.